Ne? Ne? Oğlum hadi ya.
Siliyorum siliyorum dur.
on dokuzu silmiş.
Ne oluyor ya burada?
Insufficient permissions.
Sakin.
User in your channel was banned from the server. User in your channel was banned from the server.
Oy, acıdım size be.
User in your channel was banned from the server.
User disconnected from your channel.
User in your channel was banned from the server.
User in your
Channel was banned from the server.
Aslan yolla.
User in your channel was banned from the server.
Şimdi bir daha söylüyorum. Lan başkanlarınız olsun. Bu T S'de yet- yetkililer olsun. Bir daha bizle uğraşırsa, bir daha olursa acımayız.
Son kez uyarıyorum abi sizi ben. Son kez uyarıyorum. Enes tamam mı? Kim olursa olsun abi. Bundan sonra benim dostum da düşmanım da hepsi sizsiniz. Tamam, bundan sonra düşmanım da senin, sensin Enes.
Sen düşman olarak mı görüyorum sanki?
Sen sı- <laughs> sen sıkıntı etme bak, sen hala bana abi diyorsun. Ben seni de kardeşim olarak görüyorum. Sen aradan çekil Enes, sen aradan çekil. Emin ol yedi yirmi dört R P'ne vururum. Bak emin ol oyuna giremezsin. Oyuna giremezsin abi. Ya bak gün, günün her gününde bak, günün her saatinde her dakikasında vururum, giremezsin.
<laughs> Yalnız bize açın odalarda herkes görsün. Yo, hacker değiliz ki. Senin T S'ne gelip yetki alabilmek de hacker. Bir daha T S alırken bir kaliteli T S al, tamam mı?
Buddy was moved out of your channel.
<laughs>
You were kicked from the server. Connected.
Bilal.
Buddy was moved out of your channel.
User disconnected from your channel. User left your channel. Channel switched.
Bilal senin gelip bak senin adamın bana gelip ana avrat küfür edecek bak.
Benim adamım sana T S'ye gelip bir dakika lafımı kesme, ben senden büyüğüm. Benim adamım T S'ye gelip sen siyah diye banlarsan tamam mı?
User joined your channel.
Sen buraya gelip de bana hakem kesme aslan.
User joined your channel.
Ben sana değer verdim kardeş diyorum.
Buddy was moved out of your channel. Buddy joined your channel.
Ben sana kardeş diyorum burada. Senin yaptığın affedersin Ramazan Ramazan orospu çocukluğu yani. Kusura bakma ama. Tamam.
User disconnected from your channel.
Yani burada şimdi yetki alıp da orospu çocukluğu yapmaya gerek yok.
Ne oluyor abi T S'deki odaları
Bilal sen şey Bilal merak, merak etme abi sen, tamam mı?
User joined your channel.
Sen T S'yi istediğin kadar değiştir.
Yo ben sana söylüyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben her türlü bak ben her türlü bu klanı yaşatmayacağım abi.
Bak istediğin sana sana bir şey söyleyeyim mi?
Akşam da Bilal bak akşam da senin adamın bana yaptığı senin adamın bana yaptığı kahpeliği sen kendin anlayacaksın.
Yok sana benim benim hangi adamım sana ne kahpeli yaptı? Söylesene bir.
Alper, Goldice Alper gelip bana adamın anavrat küfür etti bir. Ömer bana gelip küfür etti iki.
Goldays Alper. Burada mı? Goldays Alper burada mı aslan?
Kardeş abi benim umurumda değil.
Beni Allah'tan dinden kitaptan çıkarma amına koyayım ha.
Benim benim zorum var bak. Granit'te benim zorum var.
Ben granitte miyim?
Mehderi Mahşer'le zorum var. Sen klanın ismini değiştir abi.
Lan ben granitte miyim?
Sen klan ismini değiştir abi. O Mehderi Mahşer klan ismi bana ait abi.
Channel deleted.
Bundan sonra böyle.
Yarrak size ait amına koyayım. Siktirin gidin amına koyayım.
Channel deleted.
Cihan bana itiyor, bana itiyor. Vermiyorum amına koyayım. Sıkıyorsa alın amına koyayım. Hadi.
Merak etme sen merak etme abi merak etme ben ben akşam akşam yapacağım.
Oğlum siz siz delikanlı mısınız lan? Delikanlı mısınız lan siz? Bir sikimi de yapamazsınız aslan. Bir dakika bir dakika. Bir sikimi de yapamazsınız tamam mı?
Your channel was edited.
Açık ve net diyorum. Tamam açık ve net diyorum. Amına kodum var ya değer verdik. Götünüz kalkmasın. Siz bu siz bu alemde kendinizi bak bir şey
Biz biz de size değer verdik. Sizin arkalar birazcık pilot oldu. Uçuşa geçti.
ben kusura bakma da sen bana
Onların onların kaptanı da bizdik merak etme Bilal.
sıkıntı yok. Ben her yer sıkıntı yok.
Onların kaptanı bizdik. Siz değildiniz.
Ben her yerde kaptanım aslan. Sıkıntı yok. Öyle gelip de tamam mı? Müptezel ayanlar mı sikermiş ne? Sana yemin ediyorum var ya bir şey yaparım. Ananız avradınız da gelse bir sikimi de yapamaz. Adam hakkını değer veriyoruz.
Ne yapacaksın? Ya abi söyle ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Gelmişini geçmişini sikerim. Açık ve net. Sizi sanalda barındırtmam.
Bir söyle ne yapacaksın ya Allah aşkına söyle ya.
Diyorum ya sana sanalda barındırtmam aslan. Beni tanımıyorsun.
Channel deleted.
Tamam mı? Beni tanımıyorsun.
Sen de sen de sen de beni tanımıyorsun.
Tanısam ne sikimi yapacak? T S vurmakla ne ne geçecek?
Buddy was moved out of your Buddy joined your channel.
Söylesene bir. T S vurmakla ne, ne sikim geçecek?
Channel deleted.
Bana bunu söyle.
Buddy was moved to
O
Sen sen merak etme.
your channel.
Oşlu bu siker amına koyayım.
Buradaki
Gider bir tane T S alırım amına koyayım. Bir sikimi de yapamazsın aslan.
Channel deleted.
Abi sen T S'yi alınca buraya gene gelirim ben. Kendine iyi bak.
Channel deleted.
Sikinti yok. Bir sikimi de yemezsin. Gelemezsin.
Bu zamana kadar böyle diyen çoğu kişi gitti biliyor musun?
Sıkıntı yok. Ben sana veririm tamam mı T S'mi? Ben T S'mi de veririm. Bir sikimi de yiyemezsin.
Anladın mı? Bir sikimi de yapamazsın.
Yaparsam bak yaparsam.
Yap. Bir sikimi de yapamazsın. Açık ve net sana diyorum aslan. Siz bu kadar orospu çocuğuz.
Yaparsam bak yaparsam Bilal bak yaparsam.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Aslan. Aslan.
Sen bak sen de beni tanımadın daha Bilal.
Bak. Bir dakika. Bir dakika aslan. Bak sana şunu diyorum. Ramazan ayında bana küfür ettirdiniz. Siz bu kadar orospu çocuğusunuz ki siz kalkıp da diyorsunuz böyle böyle.
Your channel was edited.
Bak bu kadar bu kadar diyorum size. Öyle orospu çocuğusunuz ki siz yediğiniz ekmeğe tükürüyorsunuz.
Your channel was edited.
Tamam.
Biz yediğimiz ekmeğe tükürüyoruz, siz
Açık ve net.
Your channel was edited.
yalıyorsunuz, onlar yalıyorsunuz, yalıyorsunuz.
Biz tükür biz tükürdüğümüzü yalamayız. Biz sizin gibi orospu çocuğu değiliz.
Your channel was edited.
Bunu unutma.
Ya bak senin adamın bana gelip benim adamı ana avrat sövmeyecekti.
Demek demek ki sen hak etmişsin sövmüş.
Edited.
Ben de sövüyorum. Ananı avradını sikeyim amına koyayım.
Your channel was edited.
Al amına koyayım.
Ben de senin Bilal, ben de senin. Gelmişini geçmişini.
Tamam ben sana küfür ediyorum. Ben de sana diyorum.
Tamam gelmişini geçmişini.
Ben senin ananı avradını sikeyim diyorum. Var mı lan ötesi? Var mı lan?
Bekle bekle.
Var mı lan ötesi?
Bak bu senin I P'in. Sonra Enes senin I P'in nerede bekle.
Aldım hepsini.
Bu benim I P'm lan.
Şu senin I P'in.
<laughs> Aldım aldım.
You were kicked from the server. Connected. Channel switched.
Alayınızı sikecek alayınızı.
Buddy disconnected from your channel.
Ben ananı siktim.
You were kicked from the server. Connected. Buddy left your channel. User entered your channel.
Channel switched.
Dur orospu. He.
Şu oda niye silinmiyor?
User joined your channel.
Alttaki oda.